Merhabalar. Bu şekilde bardağım var. Altını kestim. Bu şekilde top balonlar var. Onun topu indi. O yüzden ledini boşa atmadım. Bu şekilde kağıt kestim. Kenarına sıkıştıracağım. Silikonla yapıştırıyorum ki oynama yapmasın. Yerleştiriyorum. Kayma yapmayacağı için bu şekilde tercih ettim. Altını da güzelce silikonlayacağım bu arada. Bu şekilde kartonları da kestim. Çam ağacı yapacağım arkadaşlar bu arada. Ledli çam ağacı. Tabii ki doğal ürünler kullanacağım bunda. Bu şekilde güzelce yapıştırıyorum. Altını görüyorsunuz. Kartonlarımı iki taraflı kestim. Bu şekilde yapıştırıyorum sert olması için. Koli bandıyla etrafını güzelce yapıştıracağım. Daha sonra kaymasın çünkü. Ledimiz açıldı bu arada. İyice bantlıyorum. Ledimizi kapattık. Düğme için yer bıraktım arkadaşlar, orada gördüğünüz gibi. Yine bantlıyorum ama düğmeye kesinlikle temas etmiyor. Düğme yeri kesinlikle boş kaldı. Kumaşla kaplıyorum ki yapacağım mısır kabukları güzel yapışsın istiyorum. Siz istediğiniz parçayla yapıştırabilirsiniz. Elimde böyle bir kumaş vardı. Bunlar mısır kabukları. Bunları gıda boyasında kaynattım. Gıda boyasını az az kattığınızda renk tonlamasını güzelce yapabilirsiniz. Parça parça kestim. Bu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çoğalttım ve devam ediyorum. Ve biraz daha altlarını elimle şekil veriyorum. Mısır kabuğu olduğu için güzel kolay şekil alıyor arkadaşlar. Ve kuruturken de hafif döndürerek kurutursanız şekli yamuk yumuk olur. Daha doğal durur. Bilginiz olsun. Bu şekilde üst üste üst üste yukarıya doğru bir güzel tonlamayla turuncu gibi kırmızı gibi bir ton kullandım ilk başta. Çünkü renk geçişi yapmak istiyorum. Bu şekilde yarıya kadar yapacağım. Yarıya yakın yapacağım. Yaptım ve kırmızıya başladım. Bakın kırmızıları da gösteriyorum şu an. Elimle büküp şekil veriyorum. Bakın bu şekilde. Bu katmanları da ikinci kırmızı katı geçtik. Kırmızı katı da bu şekilde yapıyorum. Burada altına koyduğum bardak plastik. İsterseniz cam da kullanabilirsiniz. İçine şekerler koyabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi doldurabilirsiniz. Orası bir nevi saklama kabı olur, kapak olmuş olur. Ve çok güzel olacak. Oraya çikolata doldurmayı düşünüyorum arkadaşlar ben. Masada çok güzel duracaktır. Renkli jelibonlar. Şimdi üst kata geçtim. Üst katta da elimde mor vardı. Mor katlarını kullanıyorum. Moru kullanıyorum. Gıda boyasıyla. Gıda boyasında renkleri karıştırarak da çok güzel renkler elde edersiniz arkadaşlar. Şimdi litimi döndürüyorum. Tamamen sardım bu şekilde. Bakın ışığını açtım. Çok güzel. Bitmiş hali bu şekilde. Altını tabağını da göstereceğim. Akşam kahvenin yanında, romantik bir ortamda veya kendinizi mutlu etmek istediğinizde harika bir ürün. Bardağımız da bu şekilde. İçi de bu şekilde. Kapattığınızda hem de steril olmuş olur çikolatamız.